Beş arkadaş tatildeydi. Bodrum'da küçük, tenha bir kasabaya doğru arabayla gidiyorlardı. Kasaba çok sessiz ve ıssızdı. Arkadaşlar kasabaya vardıklarında kasabanın neredeyse boş olduğunu gördüler. Evler eski ve terk edilmiş görünüyordu. Arkadaşlar huzursuz hissetmeye başladılar. Sonunda kasabanın kıyısında kiraladıkları evi buldular. Ev büyük ve karanlıktı. Perili bir havaya sahipti. Arkadaşlar gergin olsalar da olumlu düşünmeye çalıştılar. Ön kapının kilidini açtılar. Kapı gıcırtıyla açıldı. Evde küflü, yıllardır kimse yaşamamış gibi bir koku vardı. Arkadaşlar içeri girdiler. Arkadaşlar evi keşfetmeye başladılar. Her yer örümcek ağıyla kaplıydı. Mobilyalar eski ve tozluydu. Arkadaşlar yatak odalarını buldular. Odalar da tozlu ve karanlıktı. Ayşe adındaki arkadaşlarından biri Bodrum'da gizli bir oda buldu. Bodrum karanlık ve nemliydi. Ayşe korkmuştu. Ayşe gizli odayı arkadaşlarına anlattı. Hep birlikte Bodrum'a indiler. Gizli odanın kapısını açtılar. Oda boştu ama sanki birileri onları izliyormuş gibi hissettiler. O gece arkadaşlar Bodrum'dan gelen garip bir ses duydular. Ağlayan birine benziyordu. Arkadaşlar çok korktular. Arkadaşlar sesi araştırmaya karar verdiler. Birkaç mum aldılar ve yavaşça bodrum merdivenlerinden aşağı indiler. Bodrum karanlık ve soğuktu. Gizli odaya ulaştılar. Kapı açıktı. Nefeslerini tuttular ve içeri girdiler. Oda boştu. İçeride kimse yoktu. Aniden kapı çarparak kapandı. Arkadaşlar kapana kısılmıştı. Kapıyı yumrukladılar ama açılmadı. Çok korkmuşlardı. Sonunda kapıyı kırdılar ve yukarı koştular. Arkadaşları Mehmet'i aradılar. Mehmet yoktu. Evi aradılar ama Mehmet'i bulamadılar. Dışarı çıkıp bahçeyi aradılar. Mehmet hiçbir yerde yoktu. Arkadaşlar korkmuş ve kafası karışmıştı. Mehmet neredeydi? Ona ne olmuştu? Polisi aramaya karar verdiler. Polis geldi ve evi ve çevresini aradı. Mehmet'e dair hiçbir iz bulamadılar. Polis arkadaşlara araştırmaya devam edeceklerini söyledi. Arkadaşlar evde yalnızdı. Çok korkmuşlardı. Ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Bir arada kalmaya karar verdiler. Yalnız kalmak istemiyorlardı. O gece daha fazla garip ses duydular. Koridorlarda gölgelerin hareket ettiğini gördüler. İzleniyor gibi hissediyorlardı. Bir kabusun içinde kapana kısılmışlardı.